Aha. Bota bak.
Ben git bota bak.
Bot bot ya, boş verin abi.
Ben adam sandım Kur'an çarpsın.
<laughs>
Ben sol C'ye geçiyorum.
Ben direkt karşıdayım.
Enemies ahead!
Ben oradayım dedi.
Sağdayım abi o zaman. Sağa kimse gitmedi ya.
Uğur'la bize... Tamam biz Uğur'la aynı bina. Uğur sen soldan gir, ben sağdan gireyim.
Tamam.
Basıyor bak yani dikkat edin.
Tamam.
Evet abi kasıyor ya. Evet. Fişek buldum.
R.
Evet.
Çok iyi.
M yirmi dört buldum ben de.
Ben daha hiçbir şey bulamadım. U M P bulduk.
Bak şu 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 da çok adam oluyor ya. Thompson'da yardı geçti herif.
Botmuş abi. M yedi yüz altmış iki var burada.
Ey maşallah Gökhan abi bak.
Botos. Bodos. Böt.
Bot ama bot gibi sıkmadın adamı. Parçaladın direkt.
Ne yapayım abi, mermi boşalttım sen. A K M falan var burada. Hep keskin nişancı yanaklığı var. İsteyen var mı?
Bak şu Arap çok adam oluyor bak.
Keskinim yok ya abi.
Şu isim var ya çok adam oluyor ya.
Hangisi o? Hangisi o?
Şekilli bir ismi var.
Evet bir tane o.
Oo nasıl kastı nasıl kastı var ya.
Hadi be.
Ha var ya buraya kesin adamlar geldi ha.
Şuralarda atarız ya. Ortasında.
Kasıyor.
Abi köprü başına köprü başına yakın atalım da adamları görürsek bari orada.
Köprü. Aynen.
Tamam.
Ee.
Ya kim koymuş bunu buraya ya?
Ee.
Böyle atayım o zaman.
Tam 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 burada atsana abi, tam burada.
Tamam kardeşim bir saniye.
Uğur sen Uğurken gel benimle.
Alanın içine full bir girmem lazım abi, böyle olmaz.
Gir gir gir.
Girme girme, ucundan atsan yeter.
Tamam at orada şu an at.
Yok abi girme abi, girme, gerek yok.
At Uğur hadi.
Atıyorum.
At. Tamam. Tamam tamam.
Siz neye girme diyorsunuz ya? Ben anlamadım. O yüzden bekliyordum.
Ya tam ta, tam girmene gerek yok ya.
Fazla girme alana diye.
Bende bir şey yok be.
Alan geliyor ya arkadan. A a- ara- araba alan içinde mi be Uğur?
Yok be. A- alan içinde.
Aha tabutçuyuz. Çüktüler.
A- alan içinde.
Bak herifler Thompson'a vuruyorlar abi bu bayraktakiler.
Hadi gelin beyler, kime ne lazımsa alsın hadi.
Fişek düştü kime? Açın yürü abi, yürüyün.
Ben açtım bir kere.
Ben öyle işim yok
Sen açmadın mı?
Ben daha açmadım, açtım.
zaten. Neydi?
Aga M K on dört var, Groza var, ta, Uğur dipçik var, M dört dipçiği. Kime yelek lazım? Bir dakika dur şimdi. Yele atıyorum.
Vallahi bana lazım da almıyorum.
Abi kalsın abi, kalsın.
Groza'yı da almıyorum. D P'deyim.
Abi yele alsanıza.
Vallahi ben de benim de direkleşim yok. Şeyde
M K'yı alsam mı ya?
Vallahi ben şey yapmam.
Alacağım M K.
Arabayı alayım ben o zaman.
D P mi Groza mı yapayım ya? Groza'ya geçtim yani.
D P daha iyi şu an senin için.
Ya işte öyle bir arada Arap'ta kaldım da almıyorum hadi. Almıyorum.
Çünkü ona eklenti bulman lazım. Susturucu musturucu.
Susturucum var ya. Boş ver, boş ver kalsın, almayacağım. Zaten çok sekiyor zaten ya.
Ne? Groza mı? Adam var.
Adam var, adam var, dropta adam var.
Alsanız abi. Hangi?
Dropta adam var, drop'un üstünde.
Ha.
Bak silahından görünüyor.
Tam arkasında.
Baydım. Tamam. Araba var şurada, araba gelmiş ama tek mi gelmiş şu an biz nasıl, nasıl duymadık onu?
Enemies ahead!
Nasıl duymadık onu?
Araba sesi gelmedi ki buraya.
Allah Allah. Bakın onun çantasına.
Senin araba sesinden gelmedi daha doğrusu.
Olabilir. Bak onun arabayla geçer de çantasına bak onun şey.
Arabayla mı gidelim abi?
Tugay.
Arda bakıyor şu an.
sekiz x falan var ha. Ağrı kesici falan var.
Keskin nişancı var mı?
Yok.
Yok.
Tamam.
Köprüyü tutarlar mı acaba biz geçerken ya?
Abi kimse yok şu anda. Olsa
Ağrı kesici basıp da ağrı kesici alayım ya.
on kere çıkardı. Uğur sen şeyi M dört dipçini aldın mı drop'tan?
Ben aldım abi onu.
Dur o adam da vardı, aldım.
M on altı için almıştım.
Tamam.
Lazımsa hemen verebilirim. Aslında ufaktan.
Kasıyor. Buggy var uçta ama.
Bana yerleşti geliyor geliyor.
Boş ya.
Adam var, adam var, adam var. Ez şunu ez be. Hiç durma, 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 durma.
Çok soktum ona be. Ev, evde dolu.
Ev dolu, arkası dolu. Çatı dolu, çatı dolu. Hiç durma abi. Çatıda var.
Niye durma bu abi? İki kişiler.
Çatıda var.
İşaretli mi oldu içeride?
Dışarıdakinin canı çok az.
Sağında, sağında bir tanesi.
Çatıda.
Abi ben yakından davranamam. D P'm var benim ya.
Tamam.
Gökhan abi.
Efendim.
Ya gene başladın açıkta gezme. Adam burada.
Tamam abi, birini baydım ben.
Bomba var orada.
Çatıya bomba attım.
Çıkma çıkma çıkma.
Abi çatıya bomba attım. Tamam dur. Tamamdır. Köprüdeki ne oldu? Öldü herhalde, evet.
Köprüdekini öldürdüm ya ben baydım.
Tamam hacı.
İki kişi pusu kuruyorlar. İpnelere bak. Kara varmış bunda.
D P var, Scar var. Kompansatör var. dört X var. Uzatılmış var otomatik. Abi gidelim, alan geliyor. Gidelim, alan geliyor.
İkişerli ikişerli yapmasın ya. Bakmışlar olabilir.
Girmişler lan buraya.
Yukarıda e, M dört dipçi var.
U Uğur M dört dipçi var.
Lazımsa.
Var var.
Var mı? Aldım. Tamam. Tamam.
Çatıya mı çıkmayı deneyeceğim? Deneyeceğim.
O arabayla zor ama üstü açık on. Arabanın üstünden zaten çıkmıyor ki Arda.
Geleyim mi altına yatayım mı? Geleyim.
Bu ne biçim konuşan oğlum? Eğri baktı adamlar var.
Hı. Zıpla zıpla.
<laughs>
Utancımdan gittim ya, böyle bir şey yok ya.
<laughs>
Sen mi?
İşte Uğur arabayı bir vurdular.
Abi daha kimse yok etrafta ya.
Yok yok evet. Drop'ta da kimse çık gelmedi. Alanı versin.
Bu değil kafamıza. Abi A K M yemeyelim ki A V M'yi.
Ha, yok.
Yerinizde durmayın ağalar.
Gezelim mi?
Köşeye saklandım ben.
Ben hiç durmuyorum abi yerimde. Bu yolda artık.
Pıt pıt. Pıt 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 pıt. Selamünaleyküm kanka, ne yapıyorsun?
Abi bu sefer benim tepem. Hemen çektim baba.
Aleykümselam.
Abi hiçbir yerden bir insan evladı görünmüyor ya.
Vallahi tam üstümden geçiyor.
O insan evlatları birazdan çıkacak hepsi.
Aynen.
Ya abi da iyi, çok güzel görüş olacak yani. Tugay abi senin evde çok güzel görüş olacak. Da orayı keskin nişancı geçsin.
Bak
Vallahi bende
geçsin abi gelsin.
Mini on dört var bende.
Zaten Gökhan benim yanımdan çıktı.
Yok geliyorum geliyorum, rahat ol.
Kasıyor kasıyor kasıyor. Kasıyor kasıyor. Hadi oğlum neredesin? Bir yerden rush yiyeceğiz ha.
Şu an drop nereye düştü ben göremedim.
Dikkat edin arkamdan geliyor. Benim, benim arkamdan geliyor. Benim buradan geliyorlar Uğur.
Biz, iyi de gö- bizde görüş yok ama.
Neredeler abi ya?
Görüş yok.
Yemin ederim var ya iki, iki lastiğini birden patlattım.
Görüş yok bizde de.
Alan dışına gitti. Aha indiler araba.
Neredeler?
Burada. A- alan dışındalar. Allah alan dışındalar. Billahi alan dışındalar.
Tamam patlat o zaman hadi.
Bak.
Birine soktum.
Ben...
Size doğru geçti. Arkanızdan tam görürsünüz.
Bir, bir, birisi bana info atsın abi. Ben yine göremiyorum adamları.
Aa, aynen ben de göremedim.
Benden görüş yok.
Bu tarafa doğru yaklaşmaya başlamıştır.
Gördüm. Aa, aa.
Koşuyordu deli gibi.
Hadi bakalım hayırlı işler.
Arkadaş. Arkadaşı var mı? Yok, o da gitmiş.
Vallahi ben direkt öldü.
Arkaya bakın hemen.
Alan verdi abi, alan verdi.
Bir de bok gibi verdi alana. Bakayım şu alana.
Hadi gidelim yerimizi alalım abi, yürüyün.
Haydi. Enerjiyi doldurun.
Dolu.
Go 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 hadi. Hadi
Oo.
Adam var adam.
Kapışıyorlar.
Es Esra'ya bak sen. Hadi abi.
Onu Uğur gelsene arabada bas şu amına kodum enerjisini ya.
Ben koş koşacağız diye şey yaptım ya.
Esra'ya bak sen Esra'ya.
Ha koşacağız. Onu şok edeceğim.
Aa dropta adam koşuyor.
Oo.
Aşağı doğru.
Nereye doğru koştu ki o? He.
Aşağı doğru koştu. Atladı.
Tamam tamam. Tamam.
Dur, iyi bir yer almamız lazım kendimize. Bir dakika. No panik. Yukarısı evler alanda değil.
Hmm.
O evlerin tepesinde dururuz şimdi. Eyvah, burası doludur ha.
Abi çok kasıyor.
Kasıyor şu an. Toros burada zaten.
Falan da değil abi.
Araba var. Adam burada şurada hemen.
Nerede lan?
İşaret attığım yer adam var. Ananın. Oğlum her yerden tanıyor adamı.
Kerkenemiz gitti bildiğin an. Abi şu an yerimiz.
Arkada da adam var lan.
Yanında, yanında da araba var.
Eee.
Burada da araba var.
Yat yere. Yat yere hiç kalkma.
Sakin olun abi, sakin olun. Balya yok mu abi başka?
Abi arabayı patlatırlarsa gideriz ha.
Bir dakika dur şimdi dur.
O zaman biz patlatalım abi.
Patlatma abi bence be, bırak.
Neyi patlatma, burada dibimizde zaten araba var be.
Burada arabamız var.
Arkada var. Arkamız var.
Bir tane headshot yedi.
Şuralarda bir yerlerde. Göremiyorum.
Aha sağdakileri gördüm.
Acı biriniz birinizi alın.
Tam burada. Biri baygın.
Abi
Oha. Leşlerin hepsini aldım.
hiç şu an kimseyi ben göremiyorum.
Oha en sağa gitti.
Uğur şurayı kezlesin o. Kamuflajı var bak şu ağacın arkasında.
Alaş. Alaş. Göremiyorum şu an çalılıklardan.
Bir tane head yedi de bak.
Hangi
Uğur siktir alan ona ya.
bakıyorum ama dört de fazla renderlamıyor ya.
Bende de renderlamıyor abi. Gördüm.
Ha geldi mi?
Arabayı pa- arabayı patlatacak. Arda arabadan biraz uzaklaş.
Önümüzde önümüzde.
Nerede?
Önümüzde burada yerde.
Tamam ben yattım şu an yerde sürünüyorum oraya doğru da. Şey ama Arda arabadan uzaklaş biraz.
Yerde yatıyor Tugay.
Vallahi bakıyorum şu an.
Gördüm.
Nasıl şey indirdim?
Herhalde gördüm. Yok o değilmiş ya.
Abi yattı yat yere Arda şey Tugay.
Abi yat da alan geldi.
Bomba attım ileri doğru.
otuz saniye.
Abi ilerleyin hemen alana doğru azıcık ilerleyin gelin.
Bir tane daha attım.
Tamam.
Alana gidelim abiler.
Tamam bir tanesi daha temiz.
Bana leş geldi.
Nerede sen orada? Nerede buldun?
Çok iyisin.
Ben onu baydıydım zaten
A-
Sağ tarafta var.
önünüzdekini.
aynen Uğur baymış onu.
Aha gördüm. Tam burada.
Arabanın önünde. Tamamdır abisi.
Önümüzdeler.
İyi iş çıkarttınız beyler.
Ay Ayağa kalksam gider miyim?
Evet abi. Neredeler abi önümüzde?
Tam önümüzdeler, koşuyorlar.
T T T T gördüm bak koşuyorlar. Sola doğru geçtiler.
Tamam. Sislemişler, sislemişler orasını.
Bir baydım.
Yürü yürü yürü. Yürü, yürü, yürü. Arkadan gel.
Tam arka.
Bak bir tane şurada var.
Ben şu drop'u siper alacağım kendime.
İki tane baygın var orada Uğur senin önünde.
Biri sola geçti. Tam o ağacın arkasında.
Tamam, bir tane daha öldü.
Şurada işaretledim.
Orada iki tane baygın vardı. Arda. Arda.
Abi.
Şu ağaçtakini kıpırdadı mı?
Bak şimdi. Bak şimdi. Bir tane daha bayılsın. Bir tane daha şey, tamam mı? Bir tane daha bayılsın.
Şu ağaç arkası var bir tane.
Ben e, yılanladım şu an abi. Yılanım ben şu an.
Tamam.
Abi bak direkt kafaları kaldırın.
Önümde bir tane cover var. Oraya kadar gidiyorum abi.
Uğur. Bir tane daha baygın var ağaç arkası.
Oo, çok vurdum ona be.
Tamam ağaç.
Düştü.
Bas bas bas.
Gel. Bir tane şu ağaç arkası var.
Bomba atıyorum tam ileri.
Uğur.
seksen beş önüne.
Çok iyi.
Helal.
Elinize sağlık beyler.